Abone olmayı, like atmayı, istediğiniz videoları yorumla bildirmeyi unutmayın.
Kar yağdı, arkadaşlar da böyle olta atarken dedik ne yapak ne yapak. İçeri kendimizi atalım. Geldik araba yaptık. Şahin olarak yaptık da fazla Şahin'e benzemiyor. Murat 131'e benziyor. <laughs> Vallahi akşam 4'te başladık. Saat 8.30'a kadar buradaydık. Korka korka yaptık. Görenler dün saat 8'e kadar olta atanlar zaten resmini çekiyorlardı. Beğendiler sanırım ya. Bir 10 kişi 15 kişi anca yaptık zaten. <laughs>